Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi'de kart iptali yani kart kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için Yapı Kredi müşteri hizmetlerini arayabilir ve güvenlik bilginizle beraber kart kapatma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında Yapı Kredi'nin internet ve mobil bankacılıkta kartların bölümüne gelip belirlediğiniz kartı seçiyorsunuz. Ardından kartınızın üstüne tıklayıp kart kapatma işlemine tıkladığınızda onaylama butonu karşınıza çıkacak. İşte kartınızın iptaline yani kapatma işlemine onay veriyor musunuz? Burada onay vererek kartınızı kapatabilir ve diğer işlemler için kartınızı kullanmak için yani kartınızı devre dışı bırakabilirsiniz. Kullanmaya devre dışı, internet alışverişe para çekmeye vesaire komple kartınızı bu şekilde kapatabilirsiniz. Onun dışında Yapı Kredi şubelerinden de benzer işlemini evrak doldurarak gerçekleştirebilirsiniz. Ama en kolay dediğimiz gibi internet veya mobil bankacılıktır. Bu videomuzda sizlerle birlikte Yapı Kredi'de kart kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.